Günaydınlar. Kuzey Kıbrıs'ta otomobilist piyasasından bugün sizlere bahsetmek üzere burada bulunuyoruz. Eğer araç satın almayı düşünüyorsanız mutlaka videomuzu sonuna kadar izleyin. Ben Mustafa Aksu, konuğum Ata Yılmaz'la birlikte Candana Auto Trade'de sizlerle birlikte olacağız bugün. Konuşacağımız konuların en önemlilerinden bir tanesi de araç alım satım olacaktır. Ona geçmeden önce Ata Bey, mevcut ülkemizde Kuzey Kıbrıs'ta sürüş etiğini ve yol hususundaki davranışları nasıl buluyorsunuz? Bunlara bizden biraz bahsedebilir misiniz lütfen?
Şimdi Türkiye'ye nazaran burada daha ılıman bir sürücü kitlesi mi diyeyim artık. Hani insanlar birbirine anlayışlı, yol verir bir istekleri olsun, şeyler olsun. Tabii arada yine çıkıyor bazı magandalar.
Yani biraz böyle ada ülkesi insanı diyelim. Ilıman, sıcakkanlı, yurt dışına nazaran daha sempatik diyebiliriz.
Yapacak bir şey yok. Aynen öyle. Kesinlikle. Tabii tabii yani birbirine yol verenler, anlayışlı olsunlar, şeyler olsunlar. Bir kaza olduğu zaman insanlar birbirine daha yardımcı olmaya çalışırlar, ederler. Yani onun dışında bir büyük bir sorun yok.
Çok güzel. Çözüm odaklı bir ülke.
Aynen, aynen. Onun gibi.
Süper. Kuzey Kıbrıs'ta mevcut yol trafiği ve yakıt tasarrufuyla ilgili bahsedecek olursak bu hususta neler söyleyebilirsin?
Şimdi yol trafiği dendiğinde aklıma direkt şey iş giriş ve çıkış saatleri geldi. Trafik olarak bakıldığında. Yakıt tasarrufunu tam anlayamadım.
Trafiğin yanı sıra altyapı durumları nedir ülkede? Yani hani çok kötü.
Çok kötü. Direkt çok kötü diyebilirim yani.
Hmm.
Yani bir yol çalışması olduğu zaman yol çalışmasının olduğu bölge tamamen felç oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şekilde yani bir yere giderken yani zorlanmamanız mümkün değil yani. Her türlü zorlanırsınız.
Peki gelişen zaman içerisinde baktığın zaman hani adada sen de bu yolların <laughs> trafiğin içerisinde yer aldığını düşünerek söylüyorum. Burada gelişim her sene daha da iyiye gidiyor diye düşünmekteyim. Sen nasıl bakıyorsun bu duruma?
Çok gariptir. Yani 20 yıllık buradaki yaşantım boyunca böyle bir 2 yıl, 3 yıl durgun olur.
Hı hı, hı hı,
Bir yılda 5 yıllık iş yapılmaya çalışılır.
hı hı,
Yani günün sonunda başarılı olan bazı durumlar oluyor.
hı hı,
Hani insanların rahat ettiği, ah tamam bu yol da yapıldı artık bir yerden bir yere giderken daha kısa sürede gidebiliriz, daha güvenli gidebiliriz. Işıkların olmadığı yollarda bir anda ışıkların olması ama uzun süre olmaması falan.
hı hı.
Yani bu gibi durumlar.
Yani bir gelişim var anladığım kadarıyla.
Denetim.
Fakat denetim kısmında biraz hassasiyet var diyelim.
Aynen öyle.
Doğru mudur?
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki bu yakıtla ilgili yani araçlara alınan yakıtlarla ilgili ne söyleyebilirsin? Hani yurt dışına kıyasla yakıt fiyatları veya piyasası burada nasıl? Elde edilme durumu nedir? Yani bunlarla ilgili ne söyleyebilirsin? Fiyatları, kalitesiyle ilgili.
Şimdi kalite olarak uluslararası yakıt kalitesine nazaran fiyatları diğer ülkelere göre ucuz burada. Yani kalitesiz bir yakıt olsa Rum tarafından buraya yakıt doldurmaya gelmezler diye düşünüyorum.
Güzel. Yani mevcut yakıtımız var. Bir de kalitesi de uygun, fiyatı da ucuz diyoruz.
Kalitesi de okey. Fiyatı da diğer ülkelere bakıldığında, özellikle Türkiye'ye bakıldığında, çünkü 7 ila 10 Türk lirası bandında bir ucuzluk var burada yakıtlarda.
Çok iyi. O zaman bu yönde de bir avantaj olan bir ülke. Kuzey Kıbrıs'ta.
Aynen, aynen.
Yani araç satın alması değil sadece.
Sadece kesinlikle, kesinlikle.
Devamlılığında hani yakıt tasarrufu ve kalitesi de çok önemli.
Aynı şekilde.
Kuzey Kıbrıs otomobil pazarını nasıl tanımlarsın? Hani nasıl soralım? Popüler marka ve modellerimiz var mı? Nelerdir? Bu konuda bize yardımcı olup ya da gösterebilir misin?
Hadi gösterelim. Dışarıya çıkalım.
Süper. O zaman bizi izleyin. Önden sen geç.
Neyi göstereceğiz?
Peki bu popülarite araçları Kuzey Kıbrıs'ta bunları tanımlayacak olursam, bunlardan bize bahsetmek istersek şu anda en popüler araçlar hangileri olabilir?
Ya direkt yanına gelmiş bulunmaktayız zaten.
Ha,
Net anlamda tek Mercedes. Ada genelinde en çok bulunan, en çok tercih edilen tüm modelleri olsun, yeni modelleri, eski modelleri, her türlü yani adaya nam salmış bir marka.
var. Mercedes. Evet.
Zaten tek ada değil, dünya geneli. Adada da ismi bulunuyor.
Peki fiyat marjları aralıkları ne olur Mercedes'lerin? Bir de öneri bazında konforlu, yakıt tasarrufu vesaire nasıl bahsedebilirsin bize bu konuda?
Şimdi özellikle en son modellerine, yani benim gördüğüm yakıt tasarrufu modunda muhteşem bir şey var. Yani ha bir Japon arabaya biniyorsun, ha bir Alman arabaya, tabii yani Mercedes'e. Yani öyle bir yakıt tasarrufu var. Bir basmak istediğin zaman her türlü basabiliyorsun. Bir yere gitmek istediğin zaman her türlü.
Performans da var.
Yani adı yetiyor.
Peki 0 100 kilometrelik bir çapta ortalama ne kadar litre yakıyor? Yani kabaca düşündüğümüz zaman. Bu durumda Mercedes'in yakıt tasarrufu da bayağı ekonomik olsa gerek.
Kesinlikle. Özellikle en son modelde.
Evet.
En son modelde.
Peki bu anladığım kadarıyla Maliyeti birazcık uygun kişiler için. Peki ekonomik olarak bir araç istersek onda hangisi tavsiye edersin?
Ekonomik olarak
Veya gösterir misin?
ya birazcık daha düşürmek gerekiyor. Tamamdır, onu da gösterelim hemen.
Tamam.
Japon araçlardan başlayalım. Benim gördüğüm en ekonomik ve en kullanışlı, özellikle bu son kasası Honda Fit'imizin.
Evet. Muhtemelen bu da herhalde çok satıyorsunuzdur.
Hem ya adada en çok tercih edilen Mercedes'ten sonra tüm insanların, yani sonuçta herkes Mercedes alabilecek kadar güçlü değil. Yani bu durumda insan tabii ki de tabii ki de her bütçeye göre zaten her türlü arabamız mevcut.
Tabii ki yani herkes bütçeye göre hizmet sunuyorsunuz.
Honda Fit'in durumu yani ortalama bir araba olarak düşünecek olursak ekonomikliği, performansı olsun.
Evet. Evet.
Yani hiç böyle bir küçük bir araba aldım, ortalama bir araba aldım gibi hissettirmeyen cinsten. Hani ekonomik sürüş hissiyatı, sürüş teknik özellikleri, özellikle bu son kasası çok çok kesinlikle.
Güvenliği de mevcut.
Yani en çok tercih edilen model Honda Fit.
Anladığım genişlik vesaire de mevcut da. İç konforu, yakıt tasarrufu tabii ki Japon'un.
Tabii ki de, tabii. Her türlü. Onu konuşmaya bile gerek yok. Japon yani sonuçta. Gerçekten.
Peki lüks, daha lüks araçlar istersek bu konuda yardımcı olma şansın var mı? Ya da bu konuda ürünleriniz var mı?
Lükse da
Veya getir ya da sipariş üzerine getiriyor musunuz araç?
tabii ki de her türlü. Yani
Ne kadar sürede ortalama getirirsiniz?
getirmesi,
Yani maksimum minimum diyecek olursak.
minimum getirmesi olsun.
Ülkeye bağlı olarak herhalde.
Kesinlikle ülkeye bağlı çünkü evrak işleri bazı durumlarda aksayabiliyor. Yani bizim elimizde olmayan sebeplerden ama biz müşterimizin memnuniyeti için her türlü en erken, en sağlıklı, en legal şekilde nasıl olur?
Güvenilir şekilde getiriyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki gün verecek olursak atıyorum minimum 7 gün maksimum 30 gün içerisinde aracınız elinizde olur diyebilir miyiz?
Hiçbir türlü
Yani araca tabii ki ülke koşullarına da bağlı olarak. Yani burada tam kesin söylemeyelim tabii bunu da.
ülke koşullarına bağlı olarak sipariş üzerine verilen araçlar yani o etken birazcık daha böyle bir sürüyor.
Evet.
Böyle bir ayı, bir buçuk ayı belki minimum geçirebilir. Yani normal gelecek olan stoklarımıza çoktan aldığımız araçların bize gelişi, müşterinin bunu seçip beğenmesi, kesinleşmesi olsun.
Süper.
10 gün, minimum 10 gün içerisinde müşterimizin beğendiği aracı her türlü hazırlayıp iç dış bakımı, tüm evrakları, güvenlilik testlerini her türlü sağlayıp müşterimize öyle o şekilde teslim edebiliyoruz.
10 gün. Süper. Çok güzel. Peki yeni gelişen teknoloji ve zamana da ayak uydurmak adına elektrikli araçlarınız da mevcut mu?
Kesinlikle mevcut. Yavaş yavaş zaten stoklarımızı ya benim tahminimce onlarla da doldurmayı planlıyoruz.
Hı hı.
Burada önünde durduğumuz araç da BMW i3.
Wow, yani burada da mevcutunuzda da var.
Normalde
Süpersiniz.
bir tane elimizde böyle bu şekilde mevcut. Elektrikli araç hastaları için bulunduruyoruz gibi diyebilirim yani.
Süper. Peki bu hususta biraz bize bilgi verirsen ne gibi avantajları var sence? Ya da avantaj demeyelim, niye elektrikli araç tercih edebiliriz?
Yani şimdi
Sence yani fikrini soruyorum tabii ki.
ya benim kendi kişisel fikrim, yani benim de böyle bir düşüncem vardı aslında, böyle bir elektrikli araç isteğim var. Fakat durum dünya, yani dünya durumundan dolayı herhangi bir bunu alabilecek bir ortam oluşturulmadı daha henüz.
Hı hı.
Tam olarak tabii ki de tabii ki özellikle bu ada için yani şarj istasyonları yeterli seviyede değil.
Yani şu anda daha yeni yeni başladı diyebiliriz o zaman. Evet. Hı hı.
Yollar, özellikle yollar, çünkü elektrikli arabaların biliyorsunuz yani çoğu pilleri kesinlikle mesafe durumları, dış genel durumları, pilleri genelde altta oluyor.
Mesafe durumları var. Hı hı.
Bu benim kendi şahsi görüşüm bu arada.
Hı hı.
Ve yollarımız da mevcut.
Peki ben birçok bazı noktalarda şarj istasyonlarının bu hususta kurulduğunu gördüm. Doğru mudur?
Var, doğrudur ama yeterli seviyede değil.
Yani artırılacak tabii ki. Yani dünyada zaten yeni yeni bir geçiş yapılıyor.
Umarım. Kesinlikle ya.
Çevre kirliliği bazında düşündüğümüz zaman çevreye uyumluluğu aslında daha fazla. Gerçi burası yeşil bir ada tabii ki ama <laughs>
Ya ne kadar daha burayı koruyabilecekler onu da bilmiyorum ama umarım bu arabaları bir an önce piyasaya, yani insanları sevdirerek, kesinlikle yani teşviği çok önemli.
evet. Artışını, teşviğini evet yaptırılması gerekiyor.
Teşvik çok önemli bu araçlarda.
Lüks araçlara geldiğimiz zaman yanında da galiba bir tane lüks araç var şu an. Biraz tanıtım alabilir miyiz bu konuda?
Sport lüks diyelim bu biraz.
Bu aracımız nedir abi?
Bu aracımız BMW'nin 840 serisi, 840 Coupe serisi.
Hı hı.
Yani özelliklerini yani yetmezmiş gibi birazcık daha arttırılmış.
Süper.
Üst aydınlatmaları olsun, mod tuşları, yani tam bir sportif sürüşe özellikle hazırlanmış gibi bir süreci var bu arada.
Çok güzel. Peki bir şey sorayım. Bu ikinci el pazar sanırım. İkinci el pazarı olarak da anlayabiliriz bu aracı. İkinci el değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii ikinci el.
Tamam, peki bu ikinci el piyasası hazır konu gelmişken sorayım. İkinci el piyasasında alışveriş kurallarında herhangi bir farklılık var mı? Güvenilir mi? Servisi, kaportası, sigortası, bu hususlarda da bana yani buraya geldiğim zaman örneğin bir müşteri olarak şimdi ben de burada olduğumda bir araç almayı da düşünmedim değil. <laughs> Düşündüm. O yüzden Bu hususta yani full paket bir servis var mı burada?
Her türlü. Şöyle söyleyeyim. Müşterilerin beğendiği araçları teslim etmeye hazırlarken biz onları zaten sunuyoruz.
Hı hı,
Bir yıl boyunca tüm aracın iç dış bakımları, servisi, tüm ortamı şeyi nasıl anlatabilirim?
hı hı, hı hı. Motor, şanzıman vesaire.
Kesinlikle her türlü bakımı bir yıl garantimiz var bizim tüm kendi sattığımız araçlarda.
Garantisi var. Çok güzel. Çok güzel.
Herhangi bir sorun olduğunda her türlü yani bizim yani iletişime geçtikleri zaman her türlü biz onlarla ilgileniyoruz.
Yani Candana Auto Trade burada hangi aracı alırsanız alın bir yıllık motor, şanzıman, kaporta vesaire her türlü garantiyi veriyor.
Her türlü.
Doğru mu?
Her türlü. İkinci el pazarına gelecek olursak da
Süper. Hı
dışarıdan bir araba almaya kalktığınızda mesela sizin her şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. Motoru, şanzımanı bir ustaya götürmeniz gerekiyor.
hı hı hı
Yani içinizin ferahlığı için zaten aldığınız her türlü arabayı götürebilirsiniz. Gayet normal.
hı.
Ama galerimizde böyle bir şey mevcut değil. Yani aldığınız gibi
O zaman buraya gönül rahatlığıyla gelin, alın ve gidin diyorsun yani.
kesinlikle. Kesinlikle içiniz her türlü rahat olsun. Herhangi bir sorun, herhangi bir yani en ufak bir sorun dahi olmadan.
Peki aracı aldıktan sonra servis hizmetiniz var mı?
Tabii ki de kesinlikle.
Çok güzel.
Arkada servis ekibimiz de mevcut.
Bakım hizmetiniz var mı?
Her türlü iç dış bakım, yıkama hizmetlerimiz de mevcut. Servis ekibimiz de mevcut. Her türlü
Peki sigorta hususunda ne söyleyebilirsin? Yani ben sigortamı kendim bulmak durumunda mıyım yoksa bu hizmeti de bana sağlıyor musun?
isteğinize göre. Yani kendiniz de bulmak isterseniz tabii ki de belki bir her türlü her türlü saygı duyuyoruz.
Saygı duyarız diyorsun.
Biz de yapabiliyoruz.
Ama sizde de mevcut hizmetiniz var.
Aynen öyle. Biz de her türlü sigorta hizmetleri de yapabiliyoruz.
Yani siz araç almaya karar verin ve Candana Ototrade'e gelin diyorsun yani.
Kişinin isteğine bağlı abi. Aynen öyle. Aynen öyle diyorum.
Süper. Peki Atabey, o zaman bu durumda araç almaya karar veriyorsak videomuzun altında bulunan numarayı arayarak full paket istediğiniz araca sahip olmanın yanı sıra garantisidir, sigortasıdır, bakımıdır, kaportasıdır, garantisidir. Her şeyine sahip olacağınız bir yer Candana Auto Trade. Bu hususta da videomuzun altında bulunan numaradan bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Peki aracı satın aldık. Satın aldıktan sonra ne gibi süreçler bizi bekliyor? Bu konuda bize bazı bilgiler verebilir misiniz?
Şimdi müşterinin beğendiği bir araç ilk başta benim tarafımdan özellikle bunu belirteyim. Kontrol ediliyor. Herhangi bir yerinde bir arıza, bir sorun, bir çiziğine kadar her türlü ben bunların notunu alıyorum. Sonra gerekli bakımlarından önce tüm bu fiziksel olarak görüntülenen bu hasarlardan önce ilk başta devlet kademesinde bir muayenesini geçiriyoruz. Her türlü muayenesi, evrakları, güvenliliği, her türlü her şekilde kontrol ediliyor. Daha sonra bize onay geldiğinde bu aracın tüm Nasıl anlatabilirim? Arızaları dedim de hani yanlış anlaşılmasın, arızalı araç alıyoruz, işte arızalı araç yaptırıp satıyoruz tarzında değil. Ufak bir rötuş ister. Yolda buraya gelirken küçük bir darbe almıştır. Bu aldığı darbe mesela kötü. Kötü bir görüntü. Müşteri geldiğinde baktığı zaman bir araca sorunsuz bir araç görmek ister çünkü bizim galerimizde. Ki bakıldığı zaman da bizim aracımız temiz diyebiliyoruz biz. Çünkü hiçbir zaman sorunlu bir araç veya dışarıdan, içeriden yani herhangi bir başımızı ağrıtacak, bizi uğraştıracak araçlarla zaten uğraşmıyoruz. O konuda yani tüm müşterilerimizin içi rahat olsun. Muayeneden geldikten sonra iç dış bakım sağlıyoruz. Her türlü müşterinin özel bir isteği olursa da tabii onu da ekliyoruz. Mesela bu marşpiyelin bu marşpiyelin işte bu rengi bunu değiştirelim.
Ne gibi?
Bu arkadaki işte şeyle aynı olsun. Ne bileyim sol farını işte böyle bir kenarında bir şeyler olmuş. Onu bir farklı bir şey yapalım tarzın.
Yani bir nevi modifikasyon da mı var yoksa hani o tip bir şey diyelim.
Küçük modifikasyonlar böyle
Küçük modifikasyon. Yani süsleme diyelim.
süsleme aynen aynen. Yani aracın hiçbir şekilde
Bu hizmeti de veriyorsunuz. Çok güzel.
orijinalliğini bozmadan.
Hı hı, süper.
Aynı şekilde.
Tamam. Peki bu muayeneden ve modifikasyondan sonra da araç kayıt bölümüne gidiyor yanılmıyorsam.
Aynen öyle.
Orada herhalde plakalandırma falan var.
Plakalandırılmadan önce bir muayeneden geçildi belgesini alıyoruz.
Evet. Tabii ki evet.
Geçip hemen tahsini, devir işlemleri olmadan hemen tüm evrakları, tüm yani plakalanmasına gereken ne kadar evrağın, ne kadar şeyimiz varsa tüm gerekli her şeyini gel
Tüm gerekli evraklar satıcı ve alıcı tarafından alınmış belgelerle birlikte araç süper.
kendi tarafımızda her şeyi hallediyoruz.
Ha, bütün bu hizmeti siz veriyorsunuz.
Bütün asla biz müşteriyi yönlendirmiyoruz.
Kesinlikle müşteri yorulmuyor yani.
O buraya gidin, burada yaptığın tarzında.
Çok güzel. Peki özel plaka alınabiliyor mu burada? Yani isim örnek veriyoruz.
Ya
Almak istersen bu hizmeti de veriyor musunuz?
özel
Tabii ki ekstra bir ücreti vardır muhtemelen. Yani yurt dışlarında o şekilde geçiyor.
Ya tabii özel plaka dediğimiz mesela bir sürü plaka çeşidi var. Bir sürü özel plaka çeşidi var. Hangisinden bahsediyorsun?
Seçilen duruma göre, yapılacak kademeye göre veriyorsunuz bu hizmeti.
Tabii tabii. Ya o anki tabii ki de o anki duruma göre mesela ben bu şekilde olsun dediğinde mesela hani düzeni bozmayan
Doğru mudur? Anladım.
şeyde aynen kuralları bozmayan kesinlikle o hizmeti de veriyoruz.
Belli kurallar çerçevesinde verilebilecek şekilde. Süper. Tamam. Peki bu da tamamlandıktan sonra müşterinize araç teslimi yapıyorsunuz. Full paket olayı gibi. Yani her şeyi hazır şekilde.
Kesinlikle.
Yabancı vatandaşlarımız için Kuzey Kıbrıs'ta ehliyet hususunda bize bir bilgilendirme yapabilir misin lütfen? Çünkü tabii ki birçok Buraya gelmek isteyen arkadaşlarımız var. Daha önce burada yaşamayan ve buraya yerleşmek isteyen arkadaşlarımız da var. Bu hususta ehliyeti nasıl alabilir bu arkadaşlarımız ya da prosedürünüz nedir? Ya da bu hususta bir yönlendirme yapılıyor mu?
Şimdi
Örneğin buraya danışıldığı takdirde profesyonellere yönlendirme, sınav, devletin düzenlediği bir sınava kayıt olmaları mı gerekiyor, sürüşe katılmaları mı gerekiyor? Nasıl bir husus var bu konuda? Bizi bilgilendirirsen teşekkür ederim.
Şimdi hükümetin düzenlediği sınavlar var. Bu sürüş sınavlarında eğer ki kişinin kendi yaşadığı ülkesinde geçerli bir ehliyeti varsa bu ehliyetler bakılır.
Tamam. Evet.
Ehliyeti sahip olan kişi burada herhangi bir ikamet iznine sahip mi? Bu öğrenci de olabilir, aile ikameti de olabilir, çalışma ikameti izni de olabilir.
Evet.
Herhangi bir şekilde yeter ki ikameti olsun.
Hı hı. Peki bu hususta özel kurslara falan mı katılması gerekiyor? Sürüş kurslarına. Daha sonra learning sınavına girmesi gerekiyor yanılmıyorsam.
Sürü. Tabii tabii derslere girmesi gerekiyor.
Evet.
Tabii eğer sürücünün ya da kişinin sürücü ehliyetinde yeterli seviyesi varsa zaten atıyorum mesela bu insan 20 yıldır araba kullanıyorsa burada olması gereken hükümetin düzenlediği sınavda 10 tane ders alınması gerekiyor benim bildiğim.
Anladım. Yani bir nevi adaptasyon eğitimi alıyor.
Adaptasyon eğitimi. Ama bu 20 yıllık araç tecrübesi olan bu sürücünün bir tane iki tane de alıp yeter ki şu ortamın trafik kurallarını anlayayım diyebileceği iki tane derse girmesi ve küçücük bir teste girecek.
Evet.
Gayet yeterli bir şekilde alabilir yani.
Yani burada şunu anlayabiliriz aslında. Yani yapılacak sınav aslında dünya çapında bir standartlarına uygun bir sınav.
Aynen.
Fakat buradaki adaptasyonu sağlamak için mevcut devletin verdiği ders sayısına göre kursa katılıyor. Daha sonra sınava girip buradan da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ehliyetine sahip olabiliyor. Doğru mudur?
Aynen doğrudur hocam.
Aracı aldık, her şeyimizi de yaptırdık. Artık kullanıyoruz. Süregeli işte 5000 kilometre, 10.000 kilometre sonra genelde işte bir servisimiz oluyor. Bu hususta de yardımcı oluyor musunuz?
Servisiniz geldi. Her türlü. Yani servisiniz geldiğinde yani bu bir yıllık bakım garantimizin dışında da servis hizmetimiz her türlü mevcut. İstenilen yerden alınsın ya da bu araç daha önceden kendisinde olsun kullanıcının her şekilde bize geldiğinde servis hizmetimiz mevcut. Bir yıl geçtikten sonra da biz yine servis yapmaya devam ediyoruz. Servisin yanında iç dış bakımlarımız da aynı şekilde mevcut. Tesisimizde yani yavaş yavaş gelişmekte olan böyle bir güzel bir Görev dağılımı ekibimizde mevcuttur yani.
Çok güzel. Yani bu durumda aracı aldıktan sonra da servis için yine buraya kapıyı çalabiliriz diyoruz.
Yine bekleriz. Her türlü istediğiniz zaman.
<laughs> Aynen. Teşekkürler. Evet, peki aracı aldık, muayenemiz, servisimiz, her şeyimize tamam. Sigorta hususunda da bir hizmet var mı?
Sigorta hizmetimiz mevcuttur. Tabii isteğe göre olan sigortanın dışında zorunlu trafik sigortamız var. Yani alınan her araç arkasından söylüyoruz. Yani zorunlu trafik sigortası yaptırılması gerekiyor.
Bu hizmeti de veriyorsunuz.
Bu hizmeti de veriyoruz yani.
Çok güzel. Peki full sigorta yapmak istersem? Yani ben çok pimpirikli bir insanım. Full sigorta yapıp kendimi daha da garanti altına almak istiyorum.
Tabii onu da
Bu hususta da hizmet var mı?
tabii ki de yani teklifini size sunarız. Yani az önce de bahsettim dışarıda. Yani dışarıdan almak istersiniz, dışarıdan yaptırmak istersiniz sigortanızı. Her türlü.
Saygı duyarız.
Sizin tercihiniz. Yani biz de bu hizmeti veriyoruz yanı sıra.
Ama sizi tercih ederseniz bir avantajı var mıdır bu hususun? Örnek veriyorum. Sigortamı sizden yaptım. Allah göstermesin herhangi bir kazadır, beladır gelir insanın başına trafik içinde veya park halindeyken.
Ya
Peki bu hususta sizi tercih etmemin ne avantajı olabilir?
kaporta hizmetimiz de mevcut.
Oo, süper.
Her türlü.
Maşallah her şey var yani.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
<laughs> Her şey var, süper.
Yani insanın mağdur olmayacağı seçimleri yapması lazım sadece. Hani burada bizi seçin diye şey yapmıyoruz. Sadece bizim de böyle hizmetlerimiz var. Tercihen. Bu tamamen tercih meselesi. Yani. Tabii bizi seçtikleri zaman
Yani bizi seçin demiyorsun kibarca mütevazi bağlamda ama aslında bizi seçin çünkü tüm hizmetler var.
tabii isteğe göre. Tabii ki de tabii ki.
Yani benim gördüğüm kadarıyla yani full her şey dahil. Buraya geldiğin zaman gönül rahatlığıyla aracınızı alabilirsiniz tarzı bir durum görüyorum ben.
Aynen öyle.
Bu durumda bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve takipte kalmaya devam edin. Atabey'e de teşekkür ederiz bu bilgilendirme ve aydınlanma için <laughs> diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Bu durumda araç satın almak istiyorsanız ve gönül rahatlığıyla diğer hizmetler sigortasıdır, bakımıdır, kaportasıdır, kafada hiçbir soru işareti kalmasını istemiyorsanız bizi arayın. Teşekkür ederiz. Bizi izlemeye devam edin.